Günaydın. Saat 5:45. Şöyle biraz havayı koklayayım. Çıktım. Gözde'yi uğurladım. Gözde İspanya'ya gidiyor iş seyahati için. Bir 3 gün orada olacak. Bugün kraliçenin cenaze töreni olacak. Herhalde bir kortejle yine şehrin içerisinde bir dolaştırılacak. Her yere işte bariyerler konmuş, insanlar izleyebilecekler falan. Evet, kilometrelerce bu bariyerlerden örülüyor. Örüldü zaten, dün yapıldı. Herhalde şu araları da takacaklar. Konuyu kapatacaklar gibi duruyor. Buradan da geçecek, tam evimizin arkası. Ben de çok böyle bir yerlere gidip perişan olmaya çalışmam. Buralardan biraz havayı koklamaya çalışırım. Bak şurada bir boş dükkan var. Metrekaresi çok iyi. Tam stüdyo metrekaresi bu ya. Çok iyi böyle. 2 tane plato falan kurulur buraya. Ondan sonra hatta bir 3 böyle hani still life için falan. Böyle bir çalışma alanı. Bak altta tuvalet vesaire. O tip alanlar belki. Belki muhtemelen bir bu kadar da altta vardır. Bütün dükkanlar, marketler kapalı. Hemen hemen bütün restoranlar. Bakın Hyde Park'a da ekranlar kuruyorlar ki işte oradan da seyredebilirsin. Millet de oraya akın akın gidecektir muhtemelen. Çünkü bu 70. yıl törenlerinde de bu tip ekranlar falan kurulmuştu. Reklam panoları falan değişmiş vaziyette. Artık bugün böyle bir hayat durmuş vaziyette gerçekten. Tam böyle bir hani matem havası varsa bugün var. Bütün bir şehir, bütün bir ülke hani bu olayı takip ediyorsa bugün onu belki hissedeceğiz. Şimdilik bu saatlerde her yer boş ama muhtemelen dolacak. Böyle terk edilmiş gibi sokaklarda falan yürümek de bir <laughs> enteresan. İyi ki çıkmışım ben de. Bazı ara sokaklar da kapatılmış vaziyette. Tabii yani ana yola, kortejin geçeceği yola çıkan bütün ara sokaklar da kapatılmış vaziyette. O yüzden bunların arasından böyle tam ortadan yürümek falan fırsat <laughs> varken güzel. Şimdi böyle ama ilerleyen saatlerde muhtemelen tıklım tıklım olacak her yer. Tam böyle bir zamanda aslında hani her yer kapalı ya, sen açacaksın abi dükkanı. Şey yapacaksın ya, su satacaksın. <laughs> Hemen bizde de trafikte olur ya, hemen su satanlar falan çıkar. Çok agile bir milletiz aslında ya. Çok kıvrak bir şekilde hemen işi business'a dönüştürüyoruz değil mi? Bugünün de gazetesini almazsam olmaz tabii ki. Tam tarihe tanıklık etmiş sayılmayız öyle bir durumda. Evet, The Sun aldım bu sefer de. Goy goy gazetelerden bir tanesi. Biraz da ona bakarım. Evet, burası bizim High Street.
Evet, evden izlemeye devam edeceğim. Buraya doğru yaklaştığı zaman da Windsor'a doğru yola çıkarken herhalde bu evin arkasından falan geçecek bizim. O arada da bir çıkar tekrardan hem insanları çekerim hem korteji yakalayabilirsem onu görürüm. Bizim de gazeteciliğimiz bu kadar. Buradan <laughs> takip edip sonradan tam vaktinde dışarı çıkmak. Evet, sonuçta cenazeyi biraz televizyondan takip ettim. Hem burada biraz çalıştım hem de böyle biraz takipte bulundum. Şimdi bizim evin arka sokağından geçecekmiş. Windsor'a doğru taşınırken hemen böyle 2 dakikada falan varabileceğim. Buradan takip ediyorum. Çıktığı zaman yola ben de yola <laughs> çıkacağım. Oradan bir iki belki görüntü almaya çalışırım bir şey görebilirsem. Bakalım. Arabaya bindirdiler. Şimdi yola çıkacak muhtemelen. Ben de bakın orada da kalabalık toplanmaya başlamış zaten. Ben de koşayım. Evet, sokak bu şekilde. Herkes toplanmış. Hatta merdiven getiren var. Çocuklar da görebilsinler diye.
Evet, bu herhalde konunun başlığı şey olabilir. Kraliçe ile son selfie. Bundan sonra ilginç bir şey olmaz muhtemelen ama yine de bir bakacağım. Dostlar, tekrar eve geldim. Artık televizyondan takip ederiz. Windsor'a doğru gömülecek. Ve bu tantana biraz <laughs> bitmiş olacak. Valla kadını 12 gündür mü? 12 gündür gezdiriyorlar abi ya. Yani tam da bir böyle bütün devlet insanları falan geliyor. Devletin en üst kademesindeki insanlar taziyelerini sunuyorlar falan. Biraz da bir güç gösterisi gibi de bir havası var aslında bu işin. Turizmi var, güç gösterisi var vesaire ama tabii ki yani kendi halkı için bir şeyi de var. Anma matem durumu da var ama bana sorarsanız %90'ı bu işin çok politik ve güzel oynanan bir oyun. Onu da dile getirmek isterim. Evet, bundan sonra Charles düşünsün artık. Yani bizden bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bundan uzun bir video olmaz muhtemelen. O yüzden belki short videolara koyarım. Görüşürüz.